Şimdi biraz 3 boyut algısı üzerine konuşmak istiyorum. Bu önemli bir konu ve genellikle atlandığını gördüğüm bir konu. Dolayısıyla her şeyden önce 3 boyutlu bir sahnenin içerisinde gezmek, o sahneye bakmak, doğru şekilde o sahneyi algılamak, o sahnedeki objeleri, konumları, koordinatları, rotasyonları, işte lokal rotasyon, world rotasyon falan gibi oyunları iyi anlayabilmek çok önemli bir detay. Dolayısıyla her şeyden önce bu şekilde başlamamız gerektiğini düşünüyorum Unity ile ilgili bir iş yapmaya. Şimdi bu işin en temelinde yatan çok önemli bir veri var. Ben özellikle onu eksenime alarak başlamak istiyorum. Eksen kelimesini kullanmamın sebebi de şu. Şimdi biliyoruz ki 3 boyutlu sahne diye bir şeyden bahsediyoruz. Yani bu demek oluyor ki 3 tane boyuttan bahsedeceğiz. Nedir? İşte farklı isimler veriyorlar. Genişlik, uzunluk, derinlik örneğin. Şimdi bu şekilde baktığımızda aslında 3 tane boyuta bütün sahneyi sığdırabiliyoruz. Bu 3 boyut çoğu 3 boyutlu tasarım programında da benzer şekilde olmakla birlikte Unity içerisinde yeşil olan Y yani dikey boyut olarak kabul edilir. Mavi olan, yani dikey dediğim yukarı aşağı oluyor. Mavi olan Z diye adlandırılır ve genellikle ileri geri, hani derinlik olarak kabul ettiğimiz boyutu ifade eder. Çoğunlukla diyorum yalnız, bu kısım önemli. Değişebilir yerine göre. Kırmızı ise sağa sola olarak ifade ettiğimiz, işte o genişlik diyebileceğimiz X eksenini ifade eder. Bunların her biri birer eksendir. Şimdi ben X eksenini tutup, bakın görüyorsunuz bariz bir şekilde X sarıya dönüyor, seçiyorum. X eksenini tutup kaydırdığımda sadece ve sadece X ekseninde kaydırma yapmış oluyorum. Aynı şey Z ekseni ve Y ekseni için de geçerli. Bunun yanında eksenleri aynı anda tutmak da mümkün. O da şöyle oluyor. Eğer bakarsanız kesişim noktalarında küçük kareler görürsünüz. Bu kareler iki ekseni aynı anda tutmayı sağlar. Yeşilse kırmızı ve yeşili, pardon yeşilse yeşil dışındaki eksenleri tutar. Yani mavi ve kırmızıyı tutar. Böylece aslında Y eksenine dokunmadan obje kaydırmış oluruz. Kırmızıysa yine kırmızının dışındaki eksenleri tutar. Yeşil ve maviyi tutar. İşte mavi ise de yeşil ve kırmızıyı tutar. Şimdi bunun dışında bir objenin nerede olduğunu anlamak için koordinat sistemi kullanıyoruz. Koordinat sistemi şu sağda görmüş olduğunuz transform ile ifade ediliyor Unity içerisinde. Yani ben bir kübü 0, 0, 0 noktasına koyduğum zaman Unity'deki sahnemin dünyasının merkezine koymuş oluyorum. Tam olarak merkez noktasına koymuş oluyorum.
Şimdi bu noktadan hareketle şöyle önemli bir durumumuz var. Ben mesela objeyi rastgele bir yere aldım. Kaydırdım. Farklı bir noktaya koydum. Ben objeye bir de rotasyon vermek istiyorum. Şimdi sol üstteki düzenleme butonlarını kullanarak kaydırma, rotasyon, büyütme, küçültme, iki boyutlu büyütme, küçültme ve hareket gibi opsiyonlarım var. Ben yine bu butonları kullanarak işte boyutlandırma, işte rotasyon verme falan gibi birkaç rastgele işlem yapıyorum. Şimdi burada önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Lokal koordinat ve dünya koordinatı diye bir şey var. Bu önemli bir kavram. Nedir bu kavram? Şöyle. Şimdi objenin rotasyonu değişti gördüğünüz üzere. Objeyi şöyle bir döndürdük. Bu döndürme işlemimizden sonra bakın objenin normalde y ekseni, yani yeşil ekseni yukarıyı göstermesi gerekirken şu anda farklı bir yönü gösteriyor. Neden? Çünkü biz objenin rotasyonunu bozduk. Objeyi hareket ettirdik, çevirdik. Mesela şimdi baktığımızda y biraz daha yukarıyı gösteriyor. Oynayalım biraz. Şimdi baktığınızda aslında rotasyon dokunduğum şekliyle kalıyor. Bıraktığımda dokunduğum şekliyle kalıyor. Şimdi bir objenin işte koordinatlarını bilmemizin şöyle avantajları var. Örneğin benim böyle rotate ettiğim bir objem var. Fakat ben bu objeyi kendi ekseninde değil de dünya ekseninde, yani objenin sağına göre değil de benim sağıma göre ittirmek istiyorum. İşte bunu yapabilmemizin bir yolu var. Şurada yukarıda görmüş olduğumuz lokal yazan butonu global yaptığımızda zaten eksenin hemen değiştiğini göreceğiz. İşte bu oldukça önemli ve ciddi şekilde çalışma şeklimizi etkileyen, değiştiren bir sistem oluyor. Bu mantıkla hareket ettiğimizde aynı şey rotasyon için de geçerli. Yani ben objeyi şöyle kendi ekseni etrafında değil de obje böyle duruyorken dünya ekseninde, yani bunu şöyle anlatayım. Şöyle bir eksende objeyi döndürmek yerine ben objeyi dünya ekseninde döndürmek istiyorum. Hedefim bu. Dolayısıyla yine local'ı global yapıyorum. Böylece global eksende objeyi döndürüyorum. Bu fark pek bilinmiyor. Önemli bir fark. Aslında dediğim gibi çalışma şeklimizi çok etkileyecek bir fark. O sebeple ben bundan özellikle bahsetmek istedim. Bir de bunun yanında parent ve child ilişkisi de bu işi etkiliyor. O da şöyle. Böyle bir objemiz var. Transformuna bakarsak işte pozisyonu belli bir değer almış, rotasyonu belli bir değer almış, scale'ı belli bir değer almış. Ben şimdi başka bir küp ekliyorum bu sahneye.
Şimdi bu küp diğer küpten farklı. Yani bu küp bir kere her şeyden önce zaten diğer küpten uzak. Önce yakınına bir getirelim. Şimdi şöyle baktığımızda benim kübümün belli bir pozisyonu var. Kübü hiç rotate etmediğim için, hiç döndürmediğim için bir rotasyonu yok. Boyutunu değiştirmediğim için de scale'ı 1. Şimdi ben bu kübü diğer kübün child objesi, yani çocuk objesi yaptığımda bakın ne olacak. Bakın, çok farklı bir rotasyon aldı, pozisyonu kaydı ve en önemlisi scale'ı kaydı. Ama sahnede hiçbir şey değişmedi. Neden? Çünkü child objeler yukarıdaki objeye göre bir transform verisi alırlar. Yani burada gösterdikleri transform verileri lokal verilerdir. Bu önemli. Buradan baktığımızda ben objenin böyle lokal pozisyonunu hareket ettirdiğimde ya da global pozisyonunu hareket ettirdiğimde sağ tarafta sadece z ekseninin değişmediğini görebiliriz. Çünkü obje yukarıdaki objeye göre pozisyon değiştirmektedir. Yukarıdaki objenin eksenine göre değiştirmektedir. Yukarıdaki objenin z'sini değiştirdiğimde, mesela şöyle yapalım. World position'a, global position'dan z'yi değiştirdiğimde sadece z'nin değiştiğini görürüz. Ama alttaki objenin z'sini değiştirdiğimde her şeyin değiştiğini görürüz. Çünkü üstteki objenin ekseni bozuktur. Ekseni kayıktır. Bunu şöyle anlatabilirim. Tamamını sıfır yapsaydık diğer objeyle birebir aynı şekli alacaktı. Gördüğünüz üzere diğer objeyle, yani parent objesiyle birebir aynı şekilde. İşte bütün mesele buradan kaynaklanıyor. Bu durumda ben yeni bir küp açtığımda bu kübü bir başka kübün altına koyduğumda o kübün değerlerine göre bir transform, lokal transform bilgisi alır. Lokal ve world diye böyle önemli iki fark var. Bu özellikle kodlarken de bizi çok ilgilendirecek. Yani transform nokta position dediğimiz farklı bir pozisyon, dünya pozisyonu. Transform nokta local position dediğimiz şey de lokal pozisyonu. İşte bu aslında 3 boyutlu algının özellikle çok temelinde yatan, 3 boyutlu manipülasyonun çok temelinde yatan bir konu. Bütün bu eksen konusuyla birlikte. Bu şekilde bu bilgiyi mutlaka böyle hep bir köşede çalışır olsun. Aklımızın bir kenarında çalışır olsun. Çünkü bazı zamanlar hiç fark etmeden işte hep lokal lokal çalışmış oluyoruz. Halbuki world çalışmış olmamız gerekiyor ve birçok şeyi anlamayıp bir anda bir sürü hatayla karşılaşabiliyoruz. Hemen bunu bir check etmek, bunu bir kontrol etmek güzel bir öneri olabiliyor. Evet, lokal ve global farkıyla birlikte 3D algının önemli bazı noktaları bu şekilde.